Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ın 10. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Minecraft, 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 Minecraft. En sevdiğim oyun işte. Brawl Stars da var ama onu da o kadar sevmiyorum. Arkadaşlar desteklerinizle 1000 takipçi olduğumda <clears throat> artık yayınlarda yüzümü göstereceğim. Haberiniz olsun. Artık yüzümü görmeyeceksiniz. Takipçi çalışıyor. Ben yanlışına mı girdim? Ben setime büyü basmıştım ama. Üf, ben yine taş nereden bulacağım? Lacivert taştan. Biraz maden. Kaçma arkadaşlar, hiçbir zaman Minecraft'ta tek blok kazmayın. Sizde benden bir tavsiye. Bir dakika bir kaydedeceğim, çık diyeyim. Tüh be, yanlışına girdim. Buydu benim. Sanırsam o. İkisine de bir girelim. Çünkü ben setime büyü basmıştım sanırsam. Büyü masasında kılıcımda alevden çehre alev ateş boyutu var. Evet bu.
Arkadaşlar yanlışına girmişim. En son ikisi de yaratıcıda kalmıştı. Videodan gördüğünüz gibi. Unuttum. Ben de bilmiyorum. Daha doğrusu yanlışına yaratıcıdan açmışım. <clears throat> Artık öyle buram. Çünkü ben videoda full mob var mı? Ana! Köylü zombi öldürdü. Git. Arkadaşlar, köylü zombi var. Sence onu almalı mı sizce? Gel. Lan setimde full koruma var. Hı, can gitme. Benim altın elma yapmam lazım. Orada kalsın. Bunu unutmayalım. Arkadaşlar, patlayıcı zayıflık iksiri yapmam lazım. Bunlar için. Aa, doğru, botumda da yazdı yürüyen var arkadaşlar. Yani dondurucu yürümüş. Arkadaşlar, hepsini buradan bastım. 10 tane falan lapis buldum. 10 hatırlamıyorum. Video dışında yaptım. Çünkü videoda büyülerle uğraşmak istemedim. Zaten bu büyüleri yapana kadar çok bir saat falan geçti. Çünkü istediğim büyüler çıkmıyordu. Bana mesela ne verecek? Koruma 4. İyi verdi. Ben bir şeyler daha basabilir miyim bakalım. Basılmıyor. Şimdi. Mob farmımız da çalışıyor. Bir zahmet çalışsın. Ya da ne bu? Aa, doğru ya. Altta sandık vardı. Ben niye alıyorum? Arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Mob farmını göstermek için şey yaptım. Oo, lapis.
Kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Bay bay. Videolar gelir mob farmı göstermek için videoyu açtım. Bay bay. Bir sonraki videoda ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın. Bye.